Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte 3 boyutlu bir top yapacağız. Topumuz için gerekli malzemeler: renkli fon kartonları, kağıtları, yuvarlak çizebilmemiz için kalıp olarak bir bardak, makasımız, yapıştırıcımız ve kalemimiz. Ben iki renkli seçtim. Tek renk ya da daha çok renklerle yapabilirsiniz topunuzu. Bir birimden bir bütüne gideceğiz çocuklar bugün. Çizeceğimiz şekilde öncelikle kağıdımızı bir yuvarlak çizeceğiz bardağımızın yardımıyla. Toplamda 20 adet yuvarlaktan oluşuyor bu top. 10 tane mavi, 10 tane sarıdan yapacağız. Kağıdımızı bardağımıza uç kısmına doğru çizelim. Kağıdımızı daha güzel kullanalım. Şimdi bu yuvarlakları çoğaltmamız için çocuklar kağıdımızı şu şekilde kıvırarak kenarından kesersek eğer böylelikle daha çok yuvarlak elde etmiş oluruz. Çoğaltabiliriz. Şu parçamızı keselim. Çünkü ondan tam bir yuvarlak oluşmayabilir. Kalemle çizdiğimiz çizgilerin üzerinden geçeceğiz. 3 tane mavi yuvarlağımız oluştu. Diğerlerini de bu şekilde çoğaltacağım.
Şu anda 6 tane yuvarlağımız oluştu. Biz 3 tane daha yapacağız. Daha sonra tek bir yuvarlak bize yetecek. 10 adet mavi, 10 adet sarı yuvarlak oluşacak. Ve sonuncu yuvarlağımızı da kesiyoruz. Mavi kağıdımızı kaldıralım. Aynı işlemi sarı kağıdımızda da yapacağız. Şimdi aynı işlemi sarı kağıtlarımızda da yaptık. Bu kestiğimiz yuvarlaklara tam yukarıdan bir nokta, yanlardan şu açılarda kıvırdığımızda üçgen oluşacak şekilde katlıyoruz. Şu şekilde. İçinde üçgen şekli oluşacak şekilde tüm kağıtlarımızı kıvırıyoruz. Tekrar çizelim. Üstten bir hafif yanlardan. Tekrar kıvıralım. Tekrar. Uçları sivri gelecek çocuklar. Şu şekilde.
Şimdi tüm kağıtlarımızı içinde üçgen oluşacak şekilde kıvırdık. Mavilerden başlayalım. İlk yapacağımız işlem 3 parçanın bir tanesini diğer parçayla birleştirmek olacak. Piritimizi bu parçaya bolca sürelim. Diğer parçayı yapıştıralım. Elimizle sıkıca bastıralım. Kenarlar birbirine yapışsın. Birinci. Topumuz 3 parçadan oluşuyor çocuklar. Üstü, altı ve arası. Şimdi üst parçasını yapacağız. Tekrardan aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar yapıştırıcımızı süreceğiz. Parçamızı yapıştıracağız. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi de yapacağız. Beşinciyi yaparken iki kısma da değecek. Çünkü bu kısımda elimizle kaldırıp birleştireceğiz. Bir hafif bir eğim vereceğiz. Şu şekilde bir kubbe gibi olacak üstü. Elimizle tekrar üstünden geçebiliriz. Kenar kısımlarını özellikle. Bu parçanın aynısından bir de sarı renkli olanından yapacağız. Tekrar yapıştıracağız. Üçüncü parçamız. Dördüncü parçamız. Çocuklar bunu 6 yapmıyoruz. 6 yaparsak eğim oluşmaz. 5 yapıyoruz. Unutmayın bu kısmı. Çok dikkat edin. Dalıp 6 yapabiliriz. O zaman o eğimi oluşturamayız. Şu şekilde İç kısmı böyle. Dışı 5 parçadan oluşan ikinci parçamız da burada. Şimdi çocuklar maviden başlayalım. Sarı parçamızı alalım. Burada biraz daha farklı yapıştıracağız. Diğerinde yan yana yapıştırmıştık. Burada bir bu yandan bir bu yandan yapıştıracağız. Mesela şu kısım üçgenimizin sağ tarafı. Şimdi ise üçgenimizin sol tarafını yapıştırıyoruz. Düz bir parça oluşacak baktığımızda. Şimdi üçgenimizin sağ tarafı. Şimdi sol tarafı. Şimdi sağ tarafı. Şimdi üçgenimizin sol tarafı. Şimdi üçgenimizi ters çevirebiliriz. Çizgilerimiz gözükmez. Üçgenimizin sol tarafı. En son sarı parçamızı yapıştırıyoruz. Parçalarımız yapıştıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 adet mavi, 1, 2, 3, 4, 5 adet sarıdan oluşan orta kısmını alıp şu kısımdan kısmı birleştiriyoruz. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Şu kısımdan şu kısmı. Buraya piritimi sürüyoruz. Bolca birleştiriyoruz.
Birleştirdiğimizde şu şekilde topumuzun orta parçasını tamamlamış oluyoruz. Şimdi ilk başta yaptığımız mavi ve sarı renkteki parçalarımızı yapıştıralım. Burada gözüken üçgenin yapıştırmak için kalan parçalarını pirit sürüyoruz. Her yerine yedirelim çocuklar. Şuradaki kalan parçalarla denk getirip birleştiriyoruz. İyice bastıralım ki açılmasın, parçalanmasın topumuz. Şu şekilde üstü oldu. Şimdi alttaki sarı parçayı yapıştıracağız. Tekrar yapıştırıcımızı sürüyoruz. Bolca sürelim. Kenarlarında açıklık bırakmasın, oluşmasın. Şimdi bu kısımlardan bastırarak sağlamlaştırıyoruz ve topumuz oluştu. Dilediğiniz renklerde, isterseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Toplamda 20 adet yuvarlak ve üçgen şeklinde kıvırmamızdan oluşan güzel bir top. Görüşmek üzere çocuklar.